Merhaba arkadaşlar, MaçAnı kanalına hoş geldiniz. Dün Galatasaray üç bir kazandı, Trabzonspor kazandı, Beşiktaş berabere kaldı. Bugün Gaziantep Fenerbahçe maçındayız. Bakalım Fenerbahçe puan kaybı yapacak mı? Antep deplasmanı zor bir deplasman, inşallah puan kaybı yapar. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Gaziantepspor'a başarılar diliyoruz. Haydi Gaziantep, Fener puan kaybetti diyoruz ve maç başlıyor.
Kerem yaptı ortasını kale sahası içine doğru. Karambola Gol!
Kapat lan!
Top ağlarda.
Ya bismillah ya.
Fenerbahçe Golle başladı. Golcüsüyle başladı. Yusuf En-Nesyri. Gaziantep'te bir sıfır önde.
Lan daha dördüncü dakika be.
Kerem'in ortası ceza sahasına, savunma uzaklaştıramadı. Yusuf En-Nesyri. Golcü iş başında Gaziantep'te.
Antep'te iş yok.
İsmail'in pası. Ceza sahasına Asensio. Bir pas. En-Nesyri. Yusuf
Ya arkadaş.
Gaziantep'te.
Antep'e ne oldu be? Bu tam nasıl dördüncü ya?
Dakika. Fenerbahçe'nin golcüsü.
Nasıl dördüncü lan bu takım?
Golü kaydediyor.
Kim dördüncü?
Antep.
on bir puanı var ya.
on bir Antep dördüncü anasını satayım. on altı puanı.
Ay kulağımı patlattın.
Ki teknik direktör o kadar heyecanlı ki.
Bu Antep o kadar puan nasıl topladı ya?
Takip ediyorum. Hem Burak Yılmaz'ı hem Domenico Tedesco'yu, ikisi de kendisine ayrılan bölümün üzerinde adeta heyecanlı bir şekilde
Stat da boş anasını satayım.
E ne olacak?
Fener çok iyi basıyor burada.
Rağmen pası
Ver sola, ver sağa.
Fener iyi oynuyor. Fener iyi oynuyor.
Kamara Fenerbahçe alan noktasında. Kamara bir çalım bir çalım.
Lan versene sağa.
Devam etti. Lungo'yu. Önü kapandı. Lungo'yu. Bu pası yaptı arkadaşlar.
Ya arkadaş harcadığın topa sıçayım senin ya.
Frikik var orada, vermesi lazım hakemin. Şeye oynattı ama yani frikik var burada.
Bu direkt adam ayağını basıyor arkadaş. Direkt
Görmedi ama hakem.
Faali gördü ama.
E, kart göstermesi lazım.
Rodriguez yerde, elinden tuttu, kaldırıyor. Lungo'yu.
Yani direkt vurmuş yani.
otuz dokuzuncu dakika.
Topu vurduktan sonra adam geliyor şeye vuruyor bak. Top vurmuş, daha da gidiyor vuruyor.
Arkası dönük diye şey yapma. Kasti görmedi yani.
Gaziantep'te. Serbest vuruş.
Hoca avantaja bıraksaydın.
Bırakmaz. Belki Fener'e gol olur. Fener'e gol olur ondan sonra, olur mu öyle şey?
Yerinden kullanılsın diyor Atilla Karaoğlan.
Aslında bırakması lazım.
Avantaja bırakması lazım tabii ki.
Bırakmaz. Fener bu.
Burak. Orta Alanda Alvarez sektirdi. Lungo'yu kafayla indirdi.
Yürü be.
Gaziantep Futbol Kulübü ata. Bayo. Bayo topu aldı.
Hadi düzgün yap.
Bayo. Önü kapandı. Lungo'yu.
Sen o topu tutup düzeltene kadar.
Oosterwolde.
<laughs>
Ha,
Kaldırdı. Oosterwolde süratli.
ha. Üç yer ha.
Antep bile Fener'e gol olmasın diye uğraşıyor.
Üç yiyecek ha.
Oosterwolde. Burak kendi ceza sahasından aldı.
Oosterwolde bencil olmasa üç olacak.
Rakip ceza sahasına kadar. Kamara. Kamara kaleyi düşündü.
Ya yok artık kamera, ne yapıyorsun ya?
Ne? Orada kimse yok başka.
Ve karşıda Kozlowski.
Hadi hızlı çık.
Sol kanada pas.
Hadi akıllı.
Lungo'yu. İçeriye girdi. Çaprazda Lungo'yu. Ondan dışarıya.
Abi niye dış kaleye vuruyorsun siz her çaprazdan ya?
Savunma uzaklaştırdı yine. Talisca'nın vuruşu. Kaleciden dönen top. İkinci hamle. Üst direkten geri geldi.
Oha.
Yakın mesafe. Atak devam ediyor.
Allah Allah. Nasıl bir gol kaçtı be?
Burak Volkan.
Ne oğlum?
Oosterwolde'nin vuruşu. Top direkten geri geldi.
Nasıl, kaleci nasıl sektirdin sen o norm, kolay şutu?
Önce kaleci Burak kurtardı. Sonrasında Oosterwolde'nin vuruşu direkten döndü.
Oosterwolde kenardan felaket oldu ama ha.
Bu maçta ikinci kez direğe takıldı Fenerbahçe.
Üst direğe.
Talisca! Talisca!
Vay arkadaş ya.
Nefis bir gol! Harika bir gol! Ölçtü, biçti, attı. Anderson Talisca!
Dondurma bitti kızım.
Gibi pozisyonu izlemeye gidiyor VAR'dan gelen ikaz sonrasında.
Neye izlemeye gidiyorsun onu be?
Atilla Karaoğlan
Kırmızı kart.
Allah Allah.
Tabii. Ayağına vurdu.
Nasıl kırmızı ya?
pozisyonu izlemeye geldi şimdi.
Arkadan Aşil tendonuna de gelmiş olabilir.
seksen beşinci dakika.
Oo, Aşil tendonuna gelmiş.
İşte pozisyon.
Kırmızı kart bu.
Oo.
Bu kırmızı kart.
Kırmızı.
Kırılmadıysa kırılmadıysa iyi.
Allah. Kırmızı arkadaş.
Kırmızı.
Evet arkadaşlar, net kırmızı.
Kesin kırmızı.
Yani Talisca'yı Allah korumuştur inşallah.
Farklı açılardan ekranlarınızda
Yoksa yani Aşil'e çok pis gelmiş.
Futbol hayatı futbol hayatı biter.
Karaoğlan izledi.
Ayak çok kötü dönmüş. Bu direkt kırmızı.
Oyun alanına
Direkt kırmızı.
VAR'da izledim diyor.
Yani haklı bir kırmızı ve direkt kırmızı.
Bu iptal yapmış ya bunu.
Kartı iptal ettim.
Aynen, çok kötü gelmiş.
Gaziantep'te Gaziantep Futbol Kulübü on kişi kalıyor.
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Doğruya doğru cevap. Kırmızı, net kırmızı.
<clears throat> Direkt Aşil tendonuna gelmiş.
Çok kötü gelmiş. İnşallah hani futbolcu sağlığı sonuçta her şeyden önemli.
İşte Talisca
Yani inşallah herhangi bir şey
burada yerde kaldı şimdi.
Bayağı sert,
olmamıştır.
Maçın hakemi avantajı bıraktı Fenerbahçe atağında ama Talisca ısrarla sağlık ekibini istedi.
bayağı sert. Çok sert zedelemiştir Serkan. Yani ona
Arkadaşları ilk anda görmedi.
Yani bizde ne oldu dedik ama
Oyun devam etti.
çok sert.
gerçekten şu ayağın şu bölümü çok kötü gelmiş.
Sonrasında diğer arkadaşlarının ikazıyla top dışarıya atıldı.
Bir şey yok gibi gözüküyor yine de ama
Şimdi anlamaz ki.
Talisca'nın tedavisi yapıldı. Ayağa kalktı Talisca.
doktorlar izin vermez herhalde.
Ben olsam değiştiririm. Oynatmam.
Değişiklik akıyor.
Bitti mi?
Deneyecek herhalde diyeceğim de herhalde iyi gözüküyor.
Semedo.
Ha, Allah korudu yani.
Kopsa Aşil tendonuna bir şey olsa ayağını basamaz ki oğlum.
O ayak biraz daha dönebilirdi. Allah'tan sekmiş yani.
Skriniar. Talisca kaleye baktı. Talisca. Talisca yayın üzerinde. Talisca mükemmel gol!
Yine attı. Evet, Talisca'dan gerçekten çok güzel bir gol izledik arkadaşlar.
Anderson Talisca.
dört sıfır oluyor.
Harikulade bir gol daha attı Talisca.
Yani gerçekten güzel vurdu. Zaten Antep'te bir şey yoktu bugün.
Oyuna sonradan girdi. Ceza sahası dışından nefis goller.
Antep sıfır.
Talisca'da güzel iki tane gol attı.
Anderson Talisca. Ortası dışarıya doğru. Fred gelişine vurdu. Direkten döndü. Kaleci kurtardı. Neler kaçıyor neler.
Allah Allah!
Önce direk sonra kaleci.
Nasıl kaçtı be?
Ben
Oscar Bollier bugün
Yani
dedim beş
geçit
çok
olur ama.
vermedi.
enteresan pozisyon kaçtı.
Ne direk ne Burak.
Evet arkadaşlar, onuncu haftanın sonuna geldik. Fenerbahçe dört sıfır kazandı. Antep gal mağlubiyeti hak etti, dört sıfırlık mağlubiyeti açık söylemek gerekirse. Kalecinin çıkardığı ekstra pozisyonlar ve Antep'in neredeyse hiç pozisyonu yok. Kırmızı kart, net kırmızı kart. Yani tartışmaya bile açık değil neredeyse. Ee, şu anda Galatasaray puan farkını altıya düşürdü ve artık ligin liderini takip etmeyi sürdürüyorlar. Bu hafta Avrupa Ligi maçları yok. Avrupa maçları yok. Bakalım hafta sonu Galatasaray, Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş derbileri var. Çok güzel bir haftaya giriyoruz. Cumartesi, pazar çok güzel maçlar izleyeceğiz inşallah. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli ve izlemeniz çok önemli bizim için. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.